Merhabalar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Tatlı ve güzel insanlar. Umarım iyisinizdir ve her şey sizler için yolundadır. Şimdi bakımımızın konusu arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi nerede, kiminle, nasıl, ne yapıyor? Buna bakacağız. Kim, kiminle, ne zaman, nerede? Vay vay vay. Oo, böyle bir televole usulü bir bakım yapacağız. Ee, her şeyden önce totemimi hatırlatmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi ama her şeyi videolarımı başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videomu beğenenlere ve ufacık bir emoji de olsa yorum bırakanlara ithaf ediyorum. Evet. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin acaba adında ya da soyadında hangi harfler olabilirmiş? O ya da Ö geldi. U ya da Ü geldi. E geldi. Aa, söylemiyorum bunu. Tabii ki de söylemiyorum. Çünkü zaten beni uzun zamandır izleyenler bunun hangi harf olduğunu biliyorlar. C ya da Ç geldi. V geldi. N geldi. Pırıl pırılın P'si geldi. M geldi. Ve de D geldi sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Evet. Şimdi önce Katina destemizle şöyle bir girizgah yapalım. Evet. Wow. Çok güzel. Evet, aklınızdaki kişi nerede, kiminle, ne yapıyor? Şimdi sevgili arkadaşlarım öncelikle şunu söyleyeyim. Üçüncü kişi enerjisiyle bu bakımı izliyorsanız şayet üçüncü kişinin ben burada kesinlikle devreden çıkmış gitmiş olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kişi artık yok sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Eğer aklınızda böyle bir kuruntu varsa bu konuda sizin içinizi rahatlatayım. Ayrılık için büyük bir pişmanlık var. Yani kötü bir karma yaşıyor şu anda bu kişi.
Ben kimlere ne yaptım da başıma bunlar geldi diyor. Sonra aa doğru, evet şunları şunları yaptım. Ha, anlaşıldı. Şimdi o yüzden bunları yaşıyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Ee, sabrediyor ki oldukça sabırsız bir insanken burada aklınızdaki kişi bazı konulara, bazı durumlara karşı ben burada bu kişinin sabrettiğini görüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi nerede, kiminle, ne yapıyor dedik. Burada bu kişi arkadaşlarım sizinle karşılaşmak istiyor. Sizinle haberleşmek istiyor. Şuna dikkat edin. Eğer bu kişiyle böyle ortak gittiğiniz yerler varsa e, ya da sizin sevdiğiniz böyle bazı mekanlar vardır. E, bu kişi oralara gidip e, sizi görmeye çalışabilir. Sizin için özel olan yerler varsa oralara gidip oralarda sizi uzaktan izleyebilir. Yani bu sıralar bu kişiyle karşılaşma enerjinizin ben çok yüksek olduğunu görüyorum kesinlikle sevgili arkadaşlarım. Ve bir haber yollamak istiyor size. Haber yollamak derken bu direkt olarak merhaba nasılsın, ne yapıyorsun diye bir mesaj olarak görmedim ben bunu. A kişisiyle B kişisiyle e, böyle size bir haber yollayacak sanki. Dolayısıyla ortak tanıdıklarınızdan eğer böyle bir dolaylı yoldan bir haber gelirse bu kişiyle alakalı buna da lütfen şaşırmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi başka ne yapıyor bu kişi diye baktığımız zaman kesinlikle burada mesleğiyle ve işiyle alakalı bazı konularla uğraştığını söyleyebiliriz. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, zaman zaman onlarla kavga ediyor olarak e, görüyorum ben. E, birazcık böyle agresif, sinirli enerjilerde olarak gördüm aklınızdaki kişiyi. Ama çevresinde şu anda daha çok arkadaşları var sevgili arkadaşlarım. Ve bir yüzük düşüncesi var mı? Kesinlikle var. Yani biraz bunu vermesi için erken oldu bu bakımın ama kesinlikle burada sevgili arkadaşlarım sizinle yeniden karşılaşıp ilişkiyi bir nasıl diyeyim sağlam zemine oturtma, bir adım öteye, bir adım böyle ciddiyete taşıma enerjisinin ben burada çok fazla olduğunu görüyorum aklınızdaki kişi için. Şimdi bir girizgah enerjilerimizi şöyle okuduk. Şimdi diğer destelerimin de yardımını alarak başlayalım bakımımıza. Hadi bakalım.
Aa, kaos kartı kendine attı. Demek ki bu aralar aklınızdaki kişinin hayatında bir kaos hakim sevgili arkadaşlar. Peki. Haleti ruhiye destemizden de alalım.
Evet sevgili arkadaşlarım, bakalım şimdi. Um, hmm. Şimdi kolektif bakımların olmazsa olmazı çıktı. Bu arada şu uyarımı da yapayım sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki bu kolektif bir bakım. Dolayısıyla her şeyin e, size uymasını bekleyemezsiniz. Yani kolektif bakım herkes için yapılan bir bakım. Dolayısıyla bu videoyu izleyen herkesin yüzde yüz uyumlanmasını zaten beklemiyoruz. Kendinize uyanları kabul edin, alın. Uymayanları evrene gönderin. Ya da bu bakımdaki hiçbir şeyle uyumlanamıyorsanız başka bir videoya geçin sevgili arkadaşlarım. Herkes için olan bakımlarda bireysel bakımdaki gibi uyumlanmayı tabii ki de bekleyemezsiniz. Buradan bu uyarımı da yapmış olayım. Şimdi genellikle şöyle oluyor. Kolektif bakımlarda bu aralar mahkeme ve yargı konusu çok fazla baskın çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Burada aklınızdaki kişinin de ben mahkemeyle alakalı bir süreçten geçtiğini görüyorum kesinlikle. E, şimdi yalnız burada şöyle bir durum var. Bir hapis cezası çıkmış ya da e, bu para cezası da olabilir sevgili arkadaşlarım. Fakat adliye ile alakalı bir şeyin sonucunda ben burada aklınızdaki kişinin mutlaka bir cezaya çarptırılacağını görüyorum. Kendisi avukat olabilir, hakim, savcı, hukukçu olabilir. Bunlar değilse söz konusu olan bu kişinin başka kişilerle halihazırda devam eden bir mahkemesi olabilir kesinlikle ve bunun sonucunda da bir ceza alacağını görüyorum ben. Bu bir hapis cezası da olabilir, bir para cezası da olabilir ama aklınızdaki kişinin mutlaka böyle bir şeyle uğraşacağını görüyorum. Hatta kendi ailesinin de burada onun için çok fazla endişelendiğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Yani e, çıktığı mahkeme yolunu burada aklınızdaki kişi kaybedecek olarak e, görüyorum ben kesinlikle. Şimdi aslında böyle burnu yere düşse çok fazla yerden almayacak enerjilerde bir kişi olarak görüyorum kendisini. İmparator ya da imparatoriçe enerjilerinde e, kendisini gören bir kişi. E, bu aralar bir seyahati söz konusu olabilir e, kendisinin. Bir yerlere gidip gelecek olabilir. Dediğim gibi bu az önce söylediğim mahkeme konusuyla alakalı da olabilir. E, yoksa şöyle normal bir tatil de olabilir sevgili arkadaşlarım.
Bir yurt dışıyla bir bağlantısı olduğunu da ben burada görüyorum. Yalnız aranızdaki durumla alakalı bu kişinin yürekten büyük bir pişmanlık duyduğunu, yürekten çok fazla acı çektiğini görüyorum ve bunları söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size yaptıklarından, ettiklerinden dolayı çok büyük bir pişmanlık enerjisinde ve çok fazla acı çekiyor olarak görülüyor burada. Şimdi kendisinin de aslında şöyle bildiği bir şey var. Kader çarkı çıktı sevgili arkadaşlar burada. Kader çarkı aslında e, hikayenizin burada bir şekilde bitmediğini gösteriyor bu kişiyle alakalı. Kendisinde aslında <laughs> biraz egoist olduğu için şöyle bir düşüncesi var. Ben ona geri döndüğüm anda onun beni geri kabul edeceğini biliyorum. Çünkü biz birbirimizin kaderindeyiz falan gibi böyle sizden de çok emin olduğu enerjilerde. Hani şey şaşkınlığı yok. Ya ben ona geri dönersem acaba beni kabul eder mi, etmez mi falan böyle bir düşüncesi yok. Ben geri döndüğüm anda beni hemen kabul edeceğini biliyorum onun diyor. Yani sizden emin olduğu enerjilerde. Aferin size, karşınızdaki kişiyi böyle kendinizden emin etmişsiniz. Şimdi e, sizi çok kutsal enerjilerde, evet sizi çok kutsal enerjilerde görüyor burada aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ee, size burada bir kötülük etmiş. Evet. Burada o kişi, aklınızdaki kişi yüzünden bir bitiş yaşamışsınız. Evet. Şimdi baktığımız zaman karşısına aklınızdaki kişinin kendisini aynalayacak bazı insanlar çıkmış olduğunu kesinlikle görüyorum ben burada. Yani e, başkasına yaparken iyiydi. Aynı şeyler burada kendisine de yapılmış olarak çıkıyor. Size ne çektirdiyse burada aklınızdaki kişi kesinlikle size çektirdiklerini başka bir kişi vasıtasıyla kendisi de çekmiş olarak gözüküyor. Yani burada bir e, aynalama e, durumu olmuş kendi hayatında. Şimdi diyor ki ortada gayet güzel ilerleyen bir aşk ilişkimiz varken ben ona ihanet ettim. Ve şu anda ettiğim ihanetten dolayı çok utanıyorum diyor. Beni affetmesini bekliyorum ki affedeceğinden de eminim diyor. Ee, o beni affedene kadar, yani ben kendisine böyle bir af talebiyle gidene kadar kendisini stalklamaya devam edeceğim diyor. Yani arkadaşlarım şöyle, eğer bu kişi sizin evinizi barkınızı biliyorsa, işte evinizin etrafında dolaşabilir, kapınızın etrafında dolaşabilir, işte ışığınız yanıyor mu yanmıyor mu diye ışığınıza bakabilir. Ya da evinizi bilmiyorsa böyle sosyal medyadan sizi bir şekilde ben burada aklınızdaki kişinin stalkladığını görüyorum. Yani burada karşılıklı bağımlılık kartıyla şunu söyleyebilirim. İki tarafın da birbirine eşit seviyede bir bağımlılığı var. Yani siz ona ne kadar bağımlıysanız Burada aklınızdaki kişi de size bir o kadar bağımlı olarak çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Ha, bunu şu anda e, çok hissettiriyor mu? Hayır. Ama hissettireceği bir dönem gelecek. Sevgili arkadaşlarım, bu kişi aslında bazı şeyleri size yazıp yazıp siliyor olabilir göndermeden. Şimdi biraz böyle gece yaşayan bir insan olarak görüyorum ben bunu. Böyle mum ışığında oturuyor, loş ışıklarda e, oturuyor gibi, gündüz uyuyor, geceleri yaşıyor gibi e, gördüğümü söyleyebilirim. Ve böyle anlarında da bir şeyler yazıyor, yazıyor ve siliyor size göndermeden. Yani kesinlikle burada aklınızdaki kişinin size bir ulaşma e, isteği olduğunu söyleyebilirim. Ee, çok fazla böyle işte sigara içiyor olabilir aklınızdaki kişi, e, nasıl söyleyeyim, alkol tüketiyor olabilir. Kendi kendini e, zehirleyen bir yapıda bir insan olarak görüyorum ben burada aklınızdaki kişiyi. Sadece biraz sabır arkadaşlarım, tamam mı? Burada beklemek ve sabır kartı yan yana geldi. E, dolayısıyla aklınızdaki kişiye kavuşana kadar burada biraz sabretmeniz gerekli. Biraz sabır enerjisi çalıştırmanız gerekli olduğunu söylüyor kartlar. Lütfen pes etmeyin, vazgeçmeyin. Gözlerinizi hedefe dikin ve onun dönüşünü bekleyin sevgili arkadaşlarım. Neden diyorum bunu? Neden diyorum? Buyurun bakın. Kendisi geri döndüğünde sevgili arkadaşlarım sizinle bir yüzük düşüncesi olacağını kesinlikle ben burada görüyorum. Şimdi çok büyük bir pişmanlığı var. Hay Allah, ben ne yaptım, ne ettim, neden böyle düşünmeden hareket ettim, e, neden düşünmeden ben böyle güzel giden bir ilişkiyi bitirdim diyor. Ve arkadaşlarım sabrederseniz şayet bu kişiyle bir yüzük olayınızın e, olmasını çok yüksek bir ihtimal olarak görüyorum ben burada. Lütfen birazcık sabredin, olur mu? Yani bu iş bayağı e, ciddiyete kadar gidecek bir iş olarak gözüküyor burada. Peki şöyle birazcık daha bir sorular soralım. İzleme kartı kaldı. Arkadaşlar yoğun stalk altındasınız kesinlikle. Şöyle bir de <clears throat> konuşturma kartlarından da alalım. Bakalım neler söylemek istermiş.
Ops. Bakalım ne attı kendine. Çıkmaz bir sokaktayım. Yolumu bulamadım. <laughs> Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim. Geçmişime sıkışıp kaldım. Bu da yeniye kapı açmama engel oluyor. Peki. Aa, bak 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 ne diyor? Seni hiç aldatmadım diyor. Seni sürekli merak ediyorum. Tek istediğim sensin. Gelir misin bilmiyorum ama gel, iyi değilim. İkimiz için yapıyorum her ne yapıyorsam ve seni üzmekten çok korkuyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Umarım bu sefer geldiğinde bu videoyu izleyen arkadaşımı üzmezsin sevgili aklındaki kişi. Evet sevgili arkadaşlarım, bakımımız bu kadardı. Hepinize şifa olmasını diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirseniz, videomu beğenebilirseniz ve ufacık bir emoji dahi olsa yorum bırakabilirseniz gerçekten çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Hepinize harika bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.